Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftalık açılımlarımıza devam ediyoruz ama son burcumuzu çekiyoruz. Canım balıklarımızı çekeceğiz şimdi. İnşallah iyisinizdir. Sizleri seviyorum. O Satürn size ne kadar zorladı. Az kaldı, Şubat ayında bitiyor sınavınız canlarım, balıklarım benim. İnşallah ki güzel bir şekilde sonuçlanır hayatınızla alakalı. Güzel kalıcılıklara sizi yön verdirir. Satürn gezegeni aslında kötü bir gezegen değildir. Eğitimci bir gezegendir. Size hizmet etmeyen alanlarda eğitir. Size hizmet etmeyen alanlarda gerçeği gösterir. Daha çok zorlar. Daha çok terbiye eder. Çünkü burç burca göre değişiyor. Siz de artık dediğim gibi bazı durumlarla alakalı sınavlarınızın verildiğini düşünüyorum. Verdiğinizi düşünüyorum. İnşallah ki dediğim gibi güzel sınavlar vermişsinizdir. 27 Ocak 2 Şubat aralığının açılımını yapacağız. Canım balıklarımızın bakalım alması gereken mesajlar, duyması gerekenler neler olacak? Niyetiniz niyetim olması dileği, iş, kariyer, sağlık konuları, ayrıyeten beklentilerinizle alakalı neler bekliyor sizleri bu ocağın son haftasındaki süreçte maşallah diyeyim. Birçok balık burcu başarı, mutluluk, sağlık her şekilde geliyor. Gümbür gümbür artık balık bir şeylerin sınavını vermiş görünüyor. Burada birçok balık sanki aşık olmuş olabilir ya da evlenmiş olabilir. Özellikle bunu söyleyebilirim. İlişki olsa olmayanlar da Mart'a kadar sabretsinler. Gerçek ilişkiler adım atacak inşallah. İnşallah. <laughs> Yükselen balık, ay burcu balık olanlar da benimle uyumlanabilirler. Ayrıyeten doğum haritanızı biliyorsanız ona göre uyumlanabilirsiniz canlarım benim. Yükselenlerinizi dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yorumları ben görüyorum. Alakası olmayan yorumlar geliyor. Sağ olsunlar arkadaşlarımız ama ben bunu her videomda da belirtmeye çalışıyorum. Belirtmesem de birçok kişi artık dediğim gibi tarot olayını herkes biliyor. Yükselenlerinize uyumlamanız, özellikle doğum haritanızı da bilmeniz daha iyi olur. Ya da ona göre uyumlamanız daha, daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bakalım haftayı da kupa üçlüsüyle tamamlıyoruz. Şimdi birçok balık burcu maddi manevi sınavlardan geçmiş olabilir bu süreçte. Aşık olanlar aşık olmuş olabilir. Tamamlanmak isteyenler tamamlanmış olabilir. Bu süreçte Satürn tutulmalarında ilişkisi olanlar genelde kalıcılığa dolu adım atmış olabilirler. Bir adını koyma, sözdür, nişandır olayına girecek ya da girmiş olabilirler canlarım benim. Burada aşıklar kartı daha çok Mutlu olacağınız, genelde sizin gibi su grupları, yengeç, balık, akreplerle uyumlu kişilerle de hayatınıza bir yön verme durumuna siz yönlendirebilir diyor canlarım benim. Burada emek verdiğiniz bir konuyla alakalı birçok balık daha bunun sınavını veriyor olabilirler. Daha bir karanlıktan çıkamamış olabilirler. Ama birçok balık da dediğim gibi bir konu arkası sınavları bitmiş olabilir. Ve bunun ayak seslerini duyuyor olabilirler. Geçtiğimiz iki haftadan, iki aydan beri bağımlı olduğunuz konuların içine dönüyorsanız ve bu süreç sizi aşağı çekiyorsa, özellikle ikili ilişkilerle alakalı platonik aşık olmuş olabilirsiniz. Ya da işte sizi istemeyen birine aşık olabilirsiniz. Ya da sizi tanımayan birine duygu besleyebilirsiniz. Burada diyor ki bu da hizmet etmiyor sana, buradan buradan ayrıl diyor. Bu diyor sana bir şey kazandırmaz diyor. Genelde böyle olan balıklar varsa. Emek vermeden kaymağını yiyemezsin. Birçok şeyde de bu geçerli canlarım benim. İkili ilişkilerle alakalı beni dinleyen, böyle durumlarla alakalı beni dinleyen kişiler varsa bunlarla alakalı diyor özgürleş. Gerçeğe dön, gerçek aşkı bul, gerçeğe dön, gerçekliklerle ilerle diyor. Ve bu süreçten çık diyor. İlişkisi olmayan arkadaşlarımız da varsa böyle daha çok Şubat değil Mart'ın ilk haftasına kadar süreçte birilerini tanıyabilir, aşık olabilirler ve güzel bir döngüye doğru adım atabilirler. Kalıcı bir ilişkiye doğru yön verebilirler kendileriyle alakalı. Burada beklentilerinizle alakalı dileklerinizin, dualarınızın gerçekleşeceği bir süreçten geçiyorsunuz ya da geçecek olabilirsiniz. Bu tutulma sizi özellikle bazı konularda daha çok bilginleştirmiş olabilir. Artık diyorsunuz ki ben alacağım dersi aldım, göreceğimi gördüm, kendi ışığımla kendi yolumu bulmak, kendi kararlarımı, kendi kurallarımı vermek. Burada emek vermediğiniz bir konuda da emek verdirebilir. Burada daha çok emekle alakalı sizi sınamış olabilir bu sistem. Ya da sınayacak olabilir. Daha çok bu Şubat'ın ilk haftasına kadar süreci yansıyabilir ya da Şubat ortasına kadar süreçte yansıyabilir canlarım benim. Artık haritanıza göre değişebilir. Burada birçok balık burcu aileleriyle alakalı bir sınavlar, gerçeklikleri görmüş olabilir. Arkadaş ilişkileri, genel ilişkileriyle alakalı gerçekliği görmüş olabilirler. Burada dibin dibini görmüş balıkları görebiliriz. Ve bazı kararlar hayatlarıyla alakalı kalıcılıkla alakalı yön alabilirler.
Burada emek verdiği bir işle alakalı bir başarı alabilirler. Kendi işini kurmuşsa bununla alakalı güzel sonuçlar ileriki dönemlerde bunun meyvesini yiyebilirler. Geçtiğimiz 7 hafta 7 aydan beri beklenen bir şeyin kutlamasına doğru adım atabilirler. Bu Satürn gezegeni işte bazı konularda da eğittiği için hangi alanda zorlandıysanız o alanda size başarıyı, o alanı size ödüllendirecektir, emin olabilirsiniz. Geçtiğimiz 2 hafta 2 aydan beri de maddi manevi sıkıntı yaşıyorsanız dileklerinizin, dualarınızın duyulduğu bir süreç bu haftadan itibaren başlıyor. Bunun da sınavını vermiş bulunmaktasınız canım balıklarım. Kupa üçlüsü de haftayı dediğim gibi bir başarı, bir kutlama, bir mutlulukla tamamlıyorsunuz. Rüya, haberci rüyalar görmüş olabilirsiniz. Bu rüyalar sizi bazı güzelliklere yön verdirmiş olabilir. Sahte, özellikle size hizmet etmeyen kişilerden de arındırmış olabilir. Gerçeklikle alakalı yüzleşmek istemediğiniz konularda yüzleştirmiş olabilir. Kararlarınızı siyahı beyazı ayırt edemediğiniz durumlarda gerçekliği göstermiş olabilir. Bundan sonraki süreçte diyor ki para mı kazanmak istiyorsun, emek ver. İlişki mi istiyorsun, emek ver. Burada bir çaba et diyor sana sistem. Şubat ayında da bunu net göreceksin. Ben para istiyorum, daha çok şunu istiyorum dediğin süreçte sistem sizi yani zora sokmayacak. Gayet de güzel. Zaten sınavınızı verdiniz. Ve bu konuda destekleneceksiniz. Artık diyeceksiniz yani param olmuyor, para gelmiyor diyemeyeceksiniz. Çünkü sistem diyor ki sen tamamlayacağını tamamladın. Bunun kıymetini bil diyecek sana ve bu süreçte seni bazı gerçekliklere doğru yön verdirecek. Hayatında neyle ilgili dileklerin varsa onunla alakalı seni ödüllendirme durumu olacak. Hayallerine bir adım daha yaklaşma durumun olabilir. Daha çok aşık olabilirsin. Su gruplarıyla alakalı güzel adımlar alabilirsin ya da sen adım atabilirsin. Güzel ilişki toprak grubunda boğa, başak, oğlak, yükseli boğa, başak, oğlak hanımefendi ile beyefendiyle tanışabilirsin. Ayrıyeten çok pardon, sizin gibi balık, yengeç, akrep, su gruplarıyla alakalı güzel yükselenleri, belki ay burçları da öyle olabilir. Öyle kişilere tanışabilirsiniz. Hanımefendilere, beyefendilere aşık olabilirsiniz. Artık bundan sonraki süreçte ben demeyi öğreneceksiniz. Daha çok kendinize yatırım yapacaksınız. Hayallerinize yatırım yapacaksınız. Kararlarınızda net olacaksınız. Mutluluk istiyorsanız mutluluğa adım atacaksınız. Para istiyorsanız mücadele edeceksiniz. Yani her konuda da diyor ki sistem, burada sana destek veriyorum. Sen yeter ki mücadele et. Yeter ki sen adım at diyor.
Aşkla yaptığın her işte toparlanma sürecine, mutlulukla yaptığın her işte de başarıya doğru seni yönlendirecek canım balıklarım. Ve dediğim gibi kararlılıkla da ilerledikten sonraki süreçte daha iyi göreceksin bazı durumları, bazı sonuçları. İki dileğin ard arda olacak ama ikili vakitlerde ayın 2'si, 12'si, 22'si minimum Mart'a kadar yansıyabilir. Ben bir haftaya baz alaraktan çekiyorum ama arada da bütün burçlara söylediğim gibi sizlere de tarihler verebiliyorum canlarım benim. Yeter ki Şubat'ın 15'ine kadar süreçlerde biraz daha sınavların olabilir ama bence Şubat'ın ilk haftasında sen bu sınavı tamamlıyorsun canım balığım. İnşallah ki uyumlanmışızdır. Niyetiniz niyetim olması dileğiyle aldım kabul ettim derseniz videolarımızın altına da çok çok hızlı bir şekilde dileklerinizi size nail hızlı bir şekilde ulaşmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Aldım kabul ettim ve dediğim gibi kanalıma hype tuşunda da destek veren arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın canım balıklarım.